Merhaba arkadaşlar. Edevlet üzerinden psikoteknik değerlendirme raporu sorgulamayı göstereceğim. Sizden ricam destek için kanalıma abone olursanız memnun olurum. Diğer sağlık kurulu raporları yüklemeyi de sayfama yükledim. Oynatma listesinden Sağlık Bakanlığı oynatma listesinde bulabilirsiniz. Psikoteknik rapor için öncelikle siteye giriş yapıyoruz. Bilgisayardan ya da telefondan. Kurumlar sekmesinden Sağlık Bakanlığı. Sağlık Bakanlığı'nda toplamda 33 entegre hizmet, 16 kimlik doğrulama hizmeti var. Tıklıyoruz. Burada bakın. Psikoteknik değerlendirme raporları sorgulama. Tıklayınca direkt açıyor. Böyle bir raporunuz varsa sistem otomatikman karşınıza getiriyor. Buradan çıktısını alabiliyorsunuz. Gerekli işlemler için kullanabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.